Hiç parası olmayan bir öksüz çocuk nasıl oldu da dünyanın en prestijli saat markasını kurdu? Rolex'in doğuş hikayesi sırlarla çevrili olsa da bugün bu efsanenin perde arkasını aralayacağız. En önemlisi, Rolex'in neden bu kadar pahalı olduğunun arkasındaki mantığı anlayacağız. Her şey Almanya'da bin sekiz yüz seksen bir yılında Hans Wilsdorf'un doğumuyla başladı. Küçük yaşta hem annesini hem babasını kaybeden Hans, amcası tarafından yatılı okula gönderildi. Zorluklarla dolu bu yıllar onun direncini kırsa da zamanla içinde bir kıvılcım oluştu: Azim. Dillerle ilgileniyor, farklı kültürleri merak ediyordu. Bu ilgisi onu saat ticaretiyle uğraşan bir firmaya götürdü. Burada ilk kez zamanın sadece bir kavram olmadığını, aynı zamanda bir tutkuyla işlenebilecek bir sanat olduğunu fark etti. bin dokuz yüz beş yılında, henüz yirmi dört yaşındayken, küçük birikimini ve en büyük hayalini alarak Londra'da kendi saat şirketini kurdu. Bu macerada ona iş ortağı Alfred Davis eşlik etti. Wilsdorf ve Davis adıyla kurulan firma, başlangıçta kol saatlerine yönelmişti. O dönemde cep saatleri yaygındı ve kol saatleri dayanıksız olarak görülüyordu. Ancak Hans geleceği görüyordu. Bir gün herkes kol saati kullanacak, diyordu. Bu düşünceyle tüm servetini riske attı ve İsviçre'nin en iyi saat ustalarıyla çalışmaya başladı. Mükemmelliği arıyordu. Saatine öyle bir isim bulmalıydı ki, kısa, şık ve uluslararası olmalıydı. Efsaneye göre bir gün adeta ilham perisi kulağına bir kelime fısıldadı: Rolex. Hem sade hem asil bir tınısı vardı. Böylece yeni marka doğdu. İngiltere'deki politik durum, özellikle Alman kökenli biri olarak Hans'ı zorlamaya başlamıştı. Savaş nedeniyle Rolex'in merkezi İsviçre'ye taşındı. Bu hamle markanın kaderini değiştirdi. Birinci Dünya Savaşı sırasında askerler arasında bilek saatlerinin popülerliği arttı ve Rolex öne çıkmaya başladı. bin dokuz yüz yirmilerde Hans pazarlama dehasını konuşturdu. Ünlü sporcular, pilotlar, kaşifler Rolex takmaya başladı. Rolex, sadece zaman gösteren bir cihaz değil, başarı ve kararlılığın sembolü haline geldi. bin dokuz yüz yirmi altıda ise dünyada ilk defa tamamen su geçirmez saat olan Oyster piyasaya sürüldü. Rolex, bu başarıyı bir İngiliz yüzücünün kanal geçişiyle dünyaya duyurdu. O yüzücünün bileğinde bir Rolex vardı. Reklamcılıkta sınır tanımayan Hans, mağaza vitrinlerine canlı balıklar koyarak saatlerini sergiledi. Rolex'in dayanıklılığı gerçek anlamda gözler önüne serildi. bin dokuz yüz otuzlarda otomatik kurma mekanizması olan Perpetual geliştirildi. Ardından Rolex, Everest'e tırmanan kaşiflerin ve hız rekorları kıran pilotların vazgeçilmezi oldu.
bin dokuz yüz kırk beşte dünyada ilk kez tarih göstergeli kol saati piyasaya sürüldü: Rolex Datejust. Ancak tam da bu dönemde Hans kişisel bir kayıp yaşadı. Eşi Florence'ı kaybetti. Gençliğinde ailesiz kalan Hans, şimdi de hayatını paylaştığı kişiyi kaybetmişti. Çocuk sahibi olmayan Hans, şirketinin geleceğini güvenceye almak istedi. bin dokuz yüz kırk altıda Hans Wilsdorf Vakfı'nı kurarak Rolex'in tüm hisselerini bu vakfa devretti. Bugün hala Rolex özel bir vakıf tarafından yönetiliyor. Bu nedenle halka açık değil, hissedarı yok, finansal raporlama zorunluluğu da bulunmuyor. Marka, şeffaf olmamakla birlikte karının önemli bir kısmını eğitim ve saatçilik gibi alanlara bağışlıyor. Tüm bunlar Rolex'i yalnızca bir saat değil, aynı zamanda bir prestij göstergesi haline getiriyor. Bir Rolex sadece zamanı göstermez. Bir geçmişi, bir mücadeleyi, bir vizyonu simgeler. Herkesin elinde telefon varken bile insanlar neden hala Rolex'e büyük paralar ödüyor? Çünkü Rolex, kalite kadar statüyü de temsil ediyor. İngiliz kraliyet ailesinden Hollywood yıldızlarına, rap sanatçılarından dünya liderlerine kadar pek çok insan Rolex takıyor. Bu, markanın evrensel başarısının bir yansıması. Rolex bugün hala en gizemli markalardan biri olmayı sürdürüyor. Ancak bir şey kesin, Hans Wilsdorf'un yetimhaneden başlayan yolculuğu zamanı yöneten bir imparatorluğa dönüştü.